Herkese uzun bir aradan sonra tekrar merhaba. Malum Ekim ayının artık sonu ve ben Ankara'da yaşıyorum ve henüz hala yazlık dolabımı boşaltıp kışlık kıyafetlerimi yerleştirmedim. Yazlıklar kalkacak, kışlıklar çıkacak. Neyse ben şimdi bir kahvaltımı edeyim. Ondan sonrasında videonun da gazıyla artık bu dolap işini bir halletmem gerekiyor. Kesinlikle gerekiyor. Geldim. Şu an böyle üstü çok tepeleme görünüyor olabilir. İki taneyi birleştirdiğim gibi düşünebilirsiniz. Burada hem dış giyimim hem ev giyimim aşırı kışlıklar var. İşte yaz kış ayrımı yaparken böyle mevsimlik olanları e, genelde bırakıyorum. Gardırop gene iyi durumda ama şu an üstünde <laughs> durduğunuz o şifonyerim biraz karışmış durumda. Adli kazaklarımızı çok seviyorum. Hem Gökalp'in, aslında sanırım Gökalp'in. Bu kadar büyük değil, evet benimki altta. E, bir kere alıyorsunuz, senelerce giyiyorsunuz. Bu da bir işaret. Önümüzdeki hafta ne yapsak? Evi mi süslesek? Bence artık süsleyelim. Süsleyelim yani. Annem, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? <laughs> Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ya benim için kış sadece yılbaşı. Yılbaşı beni mutlu ediyor. Ben yaz insanıyım. Ben de bir huydur. Yıkayarak kaldırırım. Temiz olmayan hiçbir şeyi kaldırmam. O yüzden hani ekstra bir şey yoksa kesinlikle tekrar yıkamıyorum.
Hayır. Hayır. Aşkım hayır. Tamam mı? Lütfen hayır. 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 Sakın düşme. Hayır Maze. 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 Buraya gel. Hayır. Anneciğim, anneciğim, anneciğim. Ay. Küçük bir kaçak vardı. Kışım üstüne düşer tripod. Aşkım üstüne düşer. Üstüne düşer anneciğim tripod. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun annem? Oh, geç bakalım. Bunlar askıya asılacak. Bunlar askıya asılacak kazaklarım infilak etmezse. Ee, o yüzden bunlar burada böyle yığılı. Şimdi yazlıkları getireceğim ki hurcuma yerleştirebileyim. Şunları şöyle bir kenara alayım. Kalkacak yazlıklarımı getireyim. Ha, diyecek olabilirsiniz. Bunu neden giyinme odasında yapmıyorsun Gupse? Bizim giyinme odamız evimizin en küçük odası. Ve sadece işlevi giyinme odası değil. Gardırobumuz orada. Gökalp'in çalışma masası orada. Benim çalışma masam orada. Koşu bandımız orada. Ve kurutma makinemiz orada. Orada şu an böyle açıyı ayarlayıp gardırobun içerisini düzenleyebileceğim maalesef bir şeyim yok, alanım yok. Küçük ev sorunsalı, yapacak bir şey yok. Neyse, ondan burada çekiyorum yani. Gerçi şimdi çekmeceye girmem lazım. Orada da çorap çamaşır falan var. Öyle çok pijama pijama yani. Onları zaten hallederim diye düşünüyorum. Belki sepette birkaç kıyafetim olabilir. Yani onlar da yıkanınca üstüne eklerim. Ama bir iki elbisem yok. Ben fark ettim. Nerede acaba? Elbise yerimi alınca bayağı yazlıkları da ayırdım. Sadece bir iki eksiğim var. Onları bulamadığımı düşünüyorum. Birkaç parça da ayırdım. Artık üstüme çok büyük geldikleri için. Onlarla paylaşıma gideceğiz artık. Şimdi gidip onları bulmam lazım. Vallahi öyle çok düzgün bir düzen beklemeyin arkadaşlar. D H B. Yapacak bir şey yok yani. Belli bir noktadan sonra sıkılıyorum. Buldum. Kayıp olanları da buldum. Bunları da katlıyoruz. Bitti. Evet bitti. Sadece düzenlemeye geçeceğiz. Tamam. Harvard. Tamam canım, bir Harvard olmayabilir ama bizde de bir Hacettepe var yani. Boş da değiliz. Bırak bebeğim. En sevdiğim. Herhalde parçalansa dahi tutacağım bir tişört. Şimdi bu üst çekmecede pijamalarım var. Burada normal böyle kışlık giyebileceğim pijamalar var. Çok da öyle bir esprisi yok yani.
Burayı direkt alt giyim çekmecesi yaptım. Bura ve burası full tight. Burası eşofman. Biraz rahat ve boşluklu yerleştirdim. Çünkü dediğim gibi kirli de yıkanacak çamaşırlar var ki onların içerisinde mutlaka bir şeyler var. Geniş geniş yerleştirdim. Bu son çekmecede de burası biraz yoğun. İşte evde giydiğim genelde böyle işte üstüne fermuarlı bir sweatshirt taktığımda giydiğim tişörtlerim var. E, sweatshirtlerim var. E, dolapta da şöyle bir şey yaptım. Şu en arka kısma böyle e, trikolarla başlayıp sonrasında kazakları astım. Kazaklardan sonra böyle hırkalarımı astım. Gömleklerimi ve hırkalarımı ben genelde hiç kaldırmıyorum. Mevsim geçişlerini kullandığım için. Yine aynı şekilde sweatshirtlerim var burada yine birkaç tane. Onları da hiç kaldırmıyorum. Burada da böyle bir düzen kurdum. Yani öyle renge göre, modele göre, işte ona göre buna göre dizmedim. Tamamen ihtiyacıma yönelik bir düzenleme gerçekleştirdim. Burada da böyle daha uzun elbiselerim, harika böyle kot ceketlerim, trench coat'um ya da böyle ince montlarım duruyor. Şişme yeleklerim. Onları astım. Ceketim, burada bir blazer ceketim var. O da aynı şekilde hiç kalkmıyor. Uzun hırkam vesaire, uzun elbiselerim var. Bazı böyle giydiğim mevsimlik ne eteklerim var. Onları da bu şekilde dizdim. Ne yapıyorsun? Mace. Mace. Dolap kuşu. Çıkman lazım, evet. Yani kabanlara vesaire hiç girmediğim için çok mutluyum. Çünkü kabanlar şuradaki bu gömme dolapta duruyorlar. O yüzden rahatım yani. Onlar hep orada duruyorlar. İhtiyacımız olduğunda alıp giyiyoruz, geri yerine asıyoruz. O yüzden onlar orada olduğundan ben e, çok rahatım, en azından onlara dediğim gibi girmiyorum. Kahvemi içerek e, dinlenmeye geçeyim. Ben artık kapatayım. Zaten birazdan Beriş de gelecek ki o gelmeden önce halletmem gereken işlerim var. Evet, ben her cumartesi buralardayım. Eğer siz de buralarda olursanız görüşürüz. Şimdilik hoşça kalın.